Şu an her an her yerde olan bilgisayarların ilkini kim buldu? Eski dönemlerde bilgisayar kelimesi bütün gün oturup sayıları ekleyip çıkartan ve sonuçları tablolara giren insanlar için kullanılmaktaydı. Şehir efsanesi gibi ilk bilgisayarın abaküs olduğu dahi iddia ediliyor. Bilgisayarı kim icat etti sorusunun yanıtını sizler için araştırdık. Haydi başlayalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bilgisayarı kim buldu? İlk bilgisayarın abaküs olduğunu iddia edebilir veya bin altı yüz yirmi ikide William tarafından icat edildiği söylenebilir. Fakat günümüzün modern bilgisayarlarına benzeyen ilk makine fark makinesi İngiliz matematikçi Charles tarafından bin sekiz yüz otuz üç bin sekiz yüz yetmiş bir yılları arasında tasarlandı. Daha eskiden bilgisayar kelimesi bütün gün oturup sayıları ekleyip çıkartan ve sonuçları tablolara giren insan için kullanılıyordu. İlk olarak fark motoru cihazını tasarlamıştı. Tasarımını basitleştirmek yerine daha görkemli bir fikir olan analitik motoru tasarlamaya başladı. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve daha da karmaşık hesaplamalar yapabilen yeni bir mekanik bilgisayar türüydü bu. Ayrıca İngiliz matematikçisi ve yazar olan Ada Charles Babbage'nin mekanik genel amaçlı bilgisayarı üzerinde çalışmalar yaptı. Bir bilgisayarın gerçekleştirmesi amaçlanan ilk algoritma ve kendisi de ilk bilgisayar programcısı olarak da kabul ediliyor. Şimdi biraz analog bilgisayardan bahsedeyim. İlk modern analog bilgisayar bin sekiz yüz yetmiş ikide Thomson tarafından icat edilen makine. Diferansiyel analizör, tekerlek ve disk mekanizmalarını kullanarak diferansiyel denklemleri çözmek üzere tasarlanmıştı. bin sekiz yüz yetmiş altıda Thomson tarafından konsepti yapıldı. Mekanik analog bilgisayarlar Hazen ve Vannevar M I T'te bin dokuz yüz yirmi yedide yaptığı diferansiyel analizör ile zirveye ulaştı. bin dokuz yüz ellilerde dijital elektronik bilgisayarlarının başarısı analog bilgisayarların gelişimine son verdi. Ve son olarak elektromekanik bilgisayarlardan bahsedelim. bin dokuz yüz otuz sekiz yılına gelindiğinde Birleşik Devletler Donanması bir deniz altında kullanmak için bir elektromekanik analog bilgisayar geliştirdi. Torpido bilgisayarı hareketli bir hedefe torpido atma sorunu çözmek için trigonometri kullanılan ilk bilgisayardı. İkinci Dünya Savaşı sırasında bazı ülkelerde benzer cihazlar geliştirdi. İlk sayısal elektromekanik bilgisayarlar hesaplama yapmak için elektrik anahtarlarını ve mekanik röleleri kullandı. Bu cihazlar düşük bir çalışma hızına sahip. Sonunda vakum tüpleri kullanan çok daha hızlı, tamamen elektrikli bilgisayarlara geçiş yapıldı. bin dokuz yüz otuz dokuzda Alman mühendis tarafından yapılan Z iki elektromekanik röle kullanılan bilgisayarın en eski örneklerinden biriydi. Değerli izleyicilerimiz, bilgisayarı kim icat etti videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.